Arkadaşlar hepinize merhaba tekrardan. İkinci videomuzda Facebook'ta yeni hesap açmayı göstereceğim. Bu hesabı ilk dersimizde gösterdiğim Gmail'den aldığımız mail adresiyle açacağız. Şimdi buraya adımızı yazıyoruz. Mehmet Koyun diyelim. E-posta adresimizde aldığımızda görsellik 246 olarak almıştık. Hatırlarsanız, hatırlamazsanız sitede zaten var. İzleyip mailde açabilirsiniz oradan. Daha sonra mail adresini kopyalayıp buraya yapıştırdım. Sonra şifre. Bu Facebook'a giriş şifreniz olacak. Doğum tarihini doğru girerseniz iyi olur. Daha sonradan sorunlar çıkabiliyor. Yaş sınırlamasından dolayı. Erkek diyoruz. Kaydol diyoruz. Arkadaşlar şimdi kaydol dedikten sonra böyle bir pencere geliyor. Arkadaşlarını bul. Eğer ki buraya e-posta adresini yazarsanız, daha önceden kullandığınız bir mail adresi varsa eğer, mesela Outlook, ondan sonra Windows Live Messenger veya diğer e-posta adreslerinden kullandığınız bir mail adresi varsa gerekli yerlere basarsınız. Sizin buraya yazdığınız e-mail adresiyle ilgili kişi listenizde kimler varsa hepsini sizin Facebook'unuza çeker. Biz bu adımı geç diyoruz. Çünkü yok şu an bizim arkadaşımız yeni açtığımız için. Buradaki bilgileri anlatmama gerek yok. Okuduğunuz lise, üniversite, eğer ki bir iş yerinde çalışıyorsanız işverenin, şirketin adı, şehriniz, yaşadığınız ve memleketiniz, doğduğunuz yer. Bunları işte herkese açık yapabilirsiniz. Herkese açık demek Facebook'u kullanan bütün herkes görebilir sizin bu bilgilerinizi. Arkadaşlar derseniz sadece listenizde olan arkadaşlarınız görebilir. Sadece ben derseniz sadece siz görebilirsiniz. Özel derseniz de kişi listenizden, Facebook'taki arkadaş listenizden istediğiniz kişileri kendiniz elle ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra bunu geç diyorum ben. Siz tabi kaydet de diyebilirsiniz. Kaydet derseniz, bilgi girerseniz orada kaydeder. Bir fotoğraf yükle diyorum. Fotoğraf yüklemek isterseniz işte bir fotoğraf yükle deyip bilgisayarınızdan seçiyorsunuz ya da web kameranız varsa. Kaydet ve devam et diyorum. Arkadaşım burası Facebook'un ana sayfası gördüğünüz gibi. Zaten Facebook'a hoş geldin Mehmet diyor. Mehmet kayıt işlemi, bakın yukarıda Mehmet kayıt işlemini tamamlamak için görsellik246@gmail.com adresine git diyor. Şimdi biz eğer ki bunu onaylamazsak arkadaş isteği gönderemeyiz, mesaj yazamayız, birçok Facebook'un birçok özelliğini kullanamayacağız. Şimdi Gmail diyoruz.
Facebook'a kayıt olduğumuz mail adresimiz neydi? Görsellik246@gmail. Hatta Gmail yazmanıza gerek yok. Sadece mail adresini yazın. Mail şifrenizi yazın. Bakın Facebook şifrenizi değil, mail şifrenizi yazın. Oturum aç deyin. Arkadaşlar girdi posta kutusuna. Bakın sosyalde geldi şu an. Görüyor musunuz? Facebook'a hoş geldiniz. Basıyoruz, bakıyoruz ne diyor. Bu önemli bir posta değil. Ondan sonra tekrar bakıyoruz. Bakın Facebook kullanmaya başlamak için sadece bir adım kaldı diyor. Basıyoruz. Hesabımızı onaylayacağız. Bakın Mehmet Koyun görsellik246@gmail.com hesabı onaylanıyoruz. Hesabı onaylıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabınıza e-posta adresi başarılı tanımlandı diyor. Şu an Facebook'u bütün özellikleriyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bilgisarar.com adına yapılmıştır. Daha sonraki derslerde 3. dersimizde farklı bir mail adresi açmayı göstereceğim. İnşallah yararlı olur size bu dersler. Arkadaşlar çünkü hani profesyonel olarak hani herkesin bildiği şeyler bazen birçok insanın takıldığı şeyler olabiliyor. Onun için böyle basit videolardan başladım. İşte mail açmadır, Facebook hesabı açmadır, Twitter hesabı açmadır gibi çok basit. Hatta izleyenlerin hadi be sen de bunu bilmeyen mi var dediğini duyar gibiyim ama gerçekten var arkadaşlar bunları bilmeyen. Hatta çok zorlanan insanlar var. Onun için bu videoları yavaş yavaş işte Facebook hesabı açma, daha sonra Facebook'un ayarları, daha sonra işte güvenlik ayarları, daha sonra ince ayarları gibi hani amatörden profesyonel diyorlar ya, o şekilde yavaş yavaş bütün her şeyi göstermeyi planlıyorum. Umarım yardımcı olur arkadaşlar. Görüşmek üzere.